Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde tedavi gören hastaların yakınları hem sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti kınamak hem de onlara özverili çalışmalarından dolayı teşekkür etmek için karanfil hediye etmişti. Sağlıkçılar şifa, refakatçiler karanfil dağıttı başlıklı haberin ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bir haber okudum. Halkımızın kıymet bilirliğine inancım daha da arttı. Bir hastanemizde hasta yakınları arkadaşlarımıza karanfil dağıtmış. Suça eğilimli bir avuç kişiye karşı takdire şayan davranış. Tutumunuz, saygınız, yeri geldiğinde sabrınız karanfil kadar kıymetli. Sağ olun ifadelerini kullandı.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Teşekkürler. Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi nöbetler arkadaşlar.
Sağ olun.
Nöbetler kolay gelsin.
Yaşanan bu olaylardan dolayı bize umarım bir an önce son bulur.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin hemşerim. Emekleriniz için çok teşekkürler. Bizler için değerlisiniz.
Ee, Deniz, e, diğer kolay gelsin. İyi nöbetler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok seviyoruz sizi. İyi ki varsınız. Çok üzülüyoruz yaşanan olaylara.
Teşekkür ederim.
Ben hasta yakını olarak geldim buraya. Ne kadar özveriyle çalıştığınızı biliyoruz. Umarım herkes bunu anlar bir an önce ve bu şiddet olayları da bir an önce son bulur.
Aynen inşallah. Çok teşekkür ederim. Sizin gibi insanların sağ
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Kolay gelsin.
olun. Siz de iyi ki varsınız.
İyi nöbetler.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar dileriz. Emekler için çok sağ olun.
Teşekkürler.
Alttan
Teşekkürler.
Hemen tamam.
Tamam.
Ben de bakıyorum.
Çalışıyordum. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Özverili çalışmalarınız için tekrar tekrar teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Emeğinizin karşılığını almanız umuduyla ve ümidiyle inşallah.
İnşallah.
Çok sağ olun. İyi çalışmalarınız olsun. Bugün sağlık çalışanlarımıza verdiğimiz değeri belli etmek amacıyla kendi elimizden geldiği kadar bir ufak bir şekilde buraya geldik. Ee, çok üzülüyoruz bu olaylara. Özellikle geçen günlerde yaşadığımız hemşire arkadaşımızın başına gelen olaylar bizi çok üzdü. Umarım bir an önce son bulur. Sağlık çalışanları zaten her zaman çok özverili çalışıyordu. Ancak iki yıldır pandemi nedeniyle hepten özverili çalışmaya başladılar. Umarım herkes onların kıymetini bilir, anlar ve e, bu şiddet olayları her yerde, her aşamada son bulur.
Siz e, hasta yakını falan mısınız peki?
Ben hasta yakını olarak buradayım. E, onlara verdiğimiz değeri göstermek amacıyla ufak nacizane bir şekilde burada yer aldım. E, çok özverili çalıştılar. Her zaman sabırla bizimle ilgilendiler. Tekrar çok teşekkür ediyorum sizin önünüzde onlara. Her zaman bizimleler. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
İsim soyisim nedir?
Ben Sümeyra Arslan.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Şöyle buyurun. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz.
Buyurun. Allah kolaylık versin.
Sizi çok seviyoruz. Özverili çalışmalarınız için tekrar tekrar teşekkürler.